Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. K P S S çalışmalarına devam ediyoruz. Güncel bilgilerden on soru hazırladım yine. Hazırsanız haydi başlıyorum. Birinci sorumuz, UNESCO tarafından iki bin yirmi Dünya Kitap Başkenti seçilen şehir hangisidir? Tiflis, Kahire, İstanbul, Pekin, Kuala Lumpur. iki bin yirmi Dünya Kitap Başkenti Malezya'nın Kuala Lumpur şehri, başkent aynı zamanda. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Eğer iki bin yirmi bir olarak sormuş olsaydı bu soruyu, o zaman da cevabımız Tiflis olacaktı. iki bin yirmi Kuala Lumpur, iki bin yirmi bir Tiflis diyoruz. İkinci sorumuz, yukarıda Türkiye'nin sınır kapıları ve bulundukları şehirler eşleştirilmiştir. Hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Kapıkule Edirne, Habur, Şırnak, Cilvegözü, Mardin sırayla değerlendiriyorum. Kapıkule Edirne doğru, Yunanistan'la sınır kapımız. Habur, Şırnak, evet bu da doğru. Kuzey Irak'la sınır kapımız Irak'la. Cilvegözü Mardin, bu yanlış arkadaşlar. Cilvegözü Mardin'de değil, Hatay'da olacak. Cevabımız bir iki. Cilvegözü Hatay'da Suriye ile sınır kapısı. Güzel dostlarım, son günlerde sınır kapıları ile ilgili olaylar yaşıyoruz. Mülteci olayları yaşıyoruz. T S K'nın operasyonları var. Bundan dolayı bu konuyla ilgili soru gelebilir. Cevap bir iki dedik. B şıkkını işaretledik ve geçtik. Üçüncü sorumuz Oscar ödülleri ile ilgili. Güney Koreli yönetmen Bong Joon-ho en iyi yönetmen Oscar ödülünü hangi filmdeki başarısıyla almıştır? Parazit, Yeşil Rehber, Suyun Sesi, Bir Zamanlar Hollywood'da, Joker. Arkadaşlar, Parazit filmi önemli bir film. iki bin on dokuz Oscar ödüllerinde en iyi film seçildi. Aynı zamanda yönetmeni Bong Joon-ho en iyi yönetmen ödülünü aldı. Önemli bir film. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Parazit filminin başka bir önemli özelliği de şu. İlk defa orijinal dili İngilizce olmayan bir film Oscar ödülünü aldı. Bu açıdan önemli. iki bin on sekizin en iyi filmi Yeşil Rehber'di. iki bin on yedinin de en iyi filmi Suyun Sesi'ydi Oscar ödülü olarak. Bunun yanında şu bilgiyi de vereyim madem. Bir Zamanlar Hollywood'da ve Joker filmleri de Parazit'le birlikte iki bin on dokuza aday gösterilen filmlerdendi diyoruz ve geçiyoruz. Dördüncü sorumuz hayati öneme sahip. Sağlık Bakanlığı'nın Mart iki bin yirmide faaliyete geçirdiği Korona danışma hattının numarası kaçtır? yüz seksen dört, yüz seksen yedi, yüz seksen dokuz, yüz yetmiş yedi, yüz on dokuz. Arkadaşlar cevabı yazıyorum. Cevap yüz seksen dört. Alo yüz seksen dört daha önce sağlık danışma hattıydı. Korona ile birlikte korona danışma hattına çevrildi Sağlık Bakanlığı tarafından. Cevabımız A şıkkıdır dedik. yüz seksen yedi Alo yüz seksen yedi gaz kaçağı, doğalgazla ilgili. yüz seksen dokuz vergi danışma hattı. yüz yetmiş yedi orman yangınları. yüz on dokuz böyle bir numara yok zaten. Cevabımız A şıkkıdır dedik ve geçtik.
Beşinci sorumuz, iki bin yirmi yılında toplu ulaşımı ücretsiz yapan ilk ülke hangisidir? Litvanya, Belçika, Hollanda, İsveç, Lüksemburg. Cevap arkadaşlar Lüksemburg olacak. altı yüz bin nüfusa sahip bu Avrupa ülkesi Mart ayından itibaren toplu taşımayı ücretsiz hale getirmiştir ve ilktir. Cevabımız Edirne'dir. Altıncı sorumuz, Kazakistan'ın başkenti Astana'nın yeni ismi aşağıdakilerden hangisidir? Nur Sultan, Almatı, Tunçkent, Çimkent, Şahkent. Güzel dostlarım, Kazakistan başkenti Astana'nın adını değiştirdi. Artık Astana'nın yeni ismi Nur Sultan. Cevabımız A şıkkı. Güzel dostlarım, K P S S'de hem Orta Asya Türkiye Cumhuriyetlerinin başkentleri hem de Orta Asya'daki önemli kültürel merkezlerle ilgili soru gelebiliyor. Semerkant gibi, Buhara gibi bu konuda da hazırlıklı olmak gerekiyor. Yedinci sorumuz yine güncel bir soru. TÜBİTAK BİLGEM tarafından Işın projesi kapsamında geliştirilen ilk lazer silahımızın adı nedir? Atak, Fatih, Armol, Hürkuş, Şahi. Arkadaşlar Atak helikopter değil. Fatih ilk sondaj gemimizin adı. Daha önce K P S S'de çıkmıştı. Armol doğru cevap arkadaşlar. İlk lazer silahımızın adı Armol. Hürkuş, Hürkuş e, insansız hava aracı İHA. Şahi diye bir şey yok zaten. Cevap C şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda ülkemizden şehir isimleri verilmiş. Yukarıdaki şehirlerden kaç tanesi Staslov olarak adlandırılan sakin şehirlerdendir diye sormuş. Seferihisar İzmir, Köyceğiz Muğla, Yalvaç Isparta, Taraklı Sakarya, Güdül Ankara. Seferihisar arkadaşlar sakin şehirlerimizden. Köyceğiz evet sakin şehirlerimizden. Hatta Muğla'da bir ilçemiz daha var, Akyaka. Bu da resmini paylaştım. Akyaka'da sakin şehirlerimizden. Yalvaç Isparta'da, bu da sakin şehirlerimizden. Taraklı Sakarya sakin şehirlerimizden. Güdül Ankara, bu da sakin şehirlerimizdendir diyoruz. Hepsi sakin şehirlerimizden. Cevap E şıkkı olacak. Peki bu konunun güncel bilgilere ne alakası var diye soracak olursanız var arkadaşlar. Neden? Çünkü iki bin yirmi yılında Güdül, Ankara'nın Güdül ilçesi sakin şehirler listesine dahil edildi diyoruz ve geçiyoruz. Dokuzuncu sorumuz, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmide adı Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak değiştirilen ada hangisidir? İmralı, Büyükada, Heybeliada, Bozcaada, Yassıada. Basit bir soru. Cevabımız E şıkkı olacak, Yassıada diyoruz. Bildiğiniz gibi Yassıada'da Adnan Menderes ve arkadaşları yirmi yedi Mayıs ihtilalinden sonra yargılanmış ve idam edilmişlerdi. iki bin yirmi yılında da bu adanın, Yassıada'nın ismi değiştirildi. Tekrar restore edildi. Tekrar yeni yapılar eklendi ve açılışı yapıldı. Soru gelebilir. Cevabımız E şıkkıdır dedik.
onuncu ve son sorumuzdayız. Yukarıda uluslararası kuruluşlar ve merkezler eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Birleşmiş Milletler New York, I M F Washington, Dünya Bankası Washington, NATO Brüksel, A İ M Lahey. Değerlendiriyoruz hemen. Birleşmiş Milletler New York. Bu doğru arkadaşlar. Her yıl Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler toplantısı için Amerika'ya gidiyor, New York'a gidiyor. Bu doğru. I M F ve Dünya Bankası'nın merkezi Washington. Dünyada paranın yönetildiği yer Amerika. Ekonominin merkezi, ekonominin bir numarası Washington hem I M F'nin hem de Dünya Bankası'nın merkezliğini yapıyor. Bu ikisi de doğru. NATO Brüksel. Brüksel önemli bir şehir. Belçika'nın Brüksel şehri hem NATO'nun hem de Avrupa Birliği'nin merkezi. Bu da doğru. A İ M Lahey. Arkadaşlar bu yanlış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin merkezi Lahey değil, Fransa'nın Strasbourg şehri. Peki Lahey neydi? Lahey'de arkadaşlar Birleşmiş Milletler'e bağlı olan Uluslararası Adalet Divanı'nın merkezi. Bu soruyu bilerek sordum. Karıştırmamanız için cevap beştir. Yani E şıkkıdır. Güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz zaten beğenme butonuna tıklarsanız. Güzel dostlarım, K P S S için videolarımız gelecek. Soru çözüm videolarımız gelmeye devam edecek. Güncel bilgilerle ilgili soru çözmeye devam edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sınavda da başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.